<laughs> Allah'a <aşkına. gülüyor> <laughs> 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 <laughs>

thank you geldi dedi. Acil de ha dedi. Ben de bizim Altyazı yani. M.K.

Hvala što pratite kanal.

Kullu nefsin zâibatül mevsüm meyleynâ tuzceûm sadakallâhu l-azîm. Aziz ve değerli muhterem mümin ve mümineler, merhum Mehmet abiye karşı bu dünyadaki son vazifemizi ifa etmek için hepimiz buradan toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak Mehmet abiye rahmet eylesin, çıkmış olduğu bu yolculuğunu hayırlara vesile eylesin. Geride bıraktığı evlatlarına, eşine, dostlarına hayırlı ömürler, güzel sabırlar ihsan eylesin. E, tabii ki ateş düştüğü yeri yakıyor ama biz bu dünyaya gelmemek için nasıl direnemediysek bu dünyayı terk etmek için de aynı şekilde direnemeyeceğiz. Doğduk bu dünyaya geldik. Cümlemize nasip ve müessel Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akıllı kişi ahiret için çalışıp güzel ameller hazırlayıp Allahu Teala'dan cenneti isteyen kişidir. Ama aciz olan kişi, akılsız olan kişi ahiret için çalışmaz, ahiret için hiçbir hazırlık yapmaz ama Allah'tan cenneti ister. O kişi aciz kişidir. Cenab-ı Hak bizleri aciz olanlardan değil, akıllı olanlardan eylesin. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, dünya dayalan, mal dayalan, var biraz daha sen oyalan. İşte değerli müminler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, müminin mümin üzerindeki Beş hakkı vardır buyuruyor. Bunlardan birisi öldüğünde cenazesine iftirak etmek, cenazesine katılmak, onun hakkında hayırlı güzel şeyler söylemek, haklarımız varsa haklarımızı helal etmek. Cenab-ı Hak her nefis ölümü tadı, tadacaktır. Dönüşünüz bana olacaktır. Evet Allah'tan geldik. Yine dönüşümüz, rücubumuz Allah'a olacaktır. Cenab-ı Hak cümlemize cümlemize iman ve Kur'an'la bu dünyadan göçmeyi nasip ve müesser eylesin. Sözü fazla uzatmaya hacet yok. Merhum Mehmet abi bize gereken her türlü vaazı, her türlü nasihatı bizlere yapıyor. Ben çıktım gidiyorum, ben sizin gibi olamayacağım ama bir gün gelecek benim gibi olacaksınız diyor. Evet, bu artık bizim gibi olamayacak. Tekrar bizim gibi e, dünyaya gelip konuşamayacak, efendime söyleyeyim e, şakalaşamayacak. ama bir evet. gün gelecek siz benim gibi olacaksınız. Bu cansız ata bineceksiniz, bu kutsalaya geleceksiniz. Onun için değerli müminler bu merasimlerden biz gereken nasihati, gereken dersi almaya çalışırsak yarın belki ben de bunun yerinde olacağım deyip de ona göre amellerimizi, komşuluk ve akrabalık ilişkilerimizi ona göre idame ettirirsek inşallah kazançlı olanlardan olacağız. İnşallah Rabbimizi razı eden kullardan olacağız. Allahu Teala'nın da bizlerden razı olduğu kullar zümresine olacağız inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi Allah'a, kul Resulullah'a ümmet olmayı nasip ve müessel eylesin. Değerli dünya hayatından ahiret hayatına intikal eden merhum Mehmet abiyi hali hayatında nasıl bilirsiniz? Müslüman olduğuna şahit misiniz? Müslüman olduğuna şahit misiniz? Müslüman olduğuna şahit misiniz? Olduğuna şahit misiniz? Olduğuna şahit misiniz? Dünyadan ahirete müteallik bütün Komşuluk ve akrabalık haklarımızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? muyuz? Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Şahitliğimizi, helalliğimizi dergahında makbul eylesin. Kendisine rahmet eylesin. Yolculuğunu hayırlara vesile eylesin. Evet. Kardeşimiz diyor ki eğer birisinin Mehmet abi de alacağı varsa yani Mehmet evet. abinin birisine borcu var ise e, varislerine, çocuklarına, akrabalarına lütfen söylesinler. Eğer alacaklı olan varsa onu söylesinler. Alacaklarını en kısa zamanda alacaklar inşallah. Lillahi Teala Efendim? Ha, tabi, evet, tabii, tabii, tabii. Sonra, e, oğulları var burada, akrabaları var. Onu, yani bu konuda utanmak diye bir şey yok derdim. Yani olabilir, borcu vardır, unutulmuştur, belki verecekti, unutmuş olabilir. Yani onu söylemek aslında söylememekten daha güzeldir. Söylemesin içinde ukte kalır, helal edersen mi, etmesen mi o daha kötü. Ahirete taşıdığın zaman, ahirette o hakkı nereden bulur da verecek? Ama şimdi söylersin varislerine, verirlerse, hakkını helal edersin, vermezlerse artık orada ya helal edersin ya orada hesaplaşırsın. Onun için bu dünyadaki hak ve hukuklarımızı mümkün mertebe ahirete bırakmayalım, ahirete taşımayalım değerli müminler. Billahi Teala Fatiha. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Salat ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel aqibetu lil ve la udvane illa lel al zalimin. Ya Rabbel Alemin okunan sure-i celileleri dergahında kabul eyle. Bunlardan hasıl olan edir ve sevabı evvelen bizzat müdesai kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bütün peygamberlerin ruhlarına hediyeledik hissedar eyle. Bunlardan hasıl olan edil ve sevabı burada hazır bulunan mümin ve müminatın bütün geçmiş ruhlarına hediye ederek ki eyle. Bunlardan hasıl olan edil ve sevabı has zaten ahiret ordusu merhum Mehmet abinin ruhuna hediye ederek haberdar eyle. Kabrini Kur'an'ın nuru ile kur, nur makamını cennet eyle. Çıkmış olduğu yolculuğunu hayırlara vesile eyle. Kabire, kabire vardığından münker ve nekir melaikelerinin suallerine فوائد شك الأجمل نسل المقتدي لنا آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة <applause> Terima kasih atas dukungan Anda. اربي <applause> <applause> Ага, нахуй. Я не знаю, до чего я нахуй bir kanal'a geçecek. Para mı vereceksin?

إنا جعلنا في أعناقهم أعلانا من يا أيها الذين وجعلنا من بين أيديهم كدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يرسلون وسلام عليهم أأنذرتهم أم لم لا يقبلون إنما ترسل من اتبع الذكر وخشي الرحمن في موالبه وبشره بمغفرة واجل كريم. لا نحضر الموتى من ونكتب ما قدموا آثارهم. وكل شيء أحصيناه في إمام وجب لهم مثلا أصحاب القرية إلا أهل أبو إذا أرسلنا إليه اثنين فكذبوهما فعززنا بسالك فقالوا إنا إليكم مرتدون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء ما أنتم إلا قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لنهتدون وما علينا إلا ببلاء مبين قالوا إنا تضيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم فإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعرف الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة